Öğrenci gözüyle öğretmen. Bu söz bana annemi hatırlattı, öğretmen annemi. O hep şöyle derdi.
Öğretmen olacaksan Metin Aydın gibi bir öğretmen olacaksın. Aydın bir öğretmendi Metin öğretmenim. Adıyla özdeş.
Sık sık ondan söz eder, onun gibi öğrencilerinin yolunu aydınlatmak, iyi insanlar yetiştirmek isterdi.
Küçük bir ilçede doğdum. Babam ilçenin ileri gelen eşrafından. Yedi yaşına geldim, yaşıtlarım gibi okula gideceğim. Ama öğrendim ki beni okula almıyorlar. Çünkü nüfus cüzdanım yok. Adamdan sayılmıyorum. Bir yıl sonra okula başlayabiliyorum. Ben hiç doğum günümü kutlayamam. Doğum günüm unutulmuş. Sekiz yaşındayım ve okuldayım. Öyle heyecanlıyım ki. Uzun boylu, kocaman elleri olan öğretmenimi görünce önce ürküyorum. O ise sıcacık gülümsemesiyle birden bütün korkularımı dağıtıyor. Çok gayretliyim. Bir yılın açığını kapatmak ister gibi. Öğretmenim yazma ödevini bir veriyorsa ben beş yazıyorum. E ben?
Mısra molla mı olacaksın? Yeter artık.
Diyor. Kızıyor bana. Olsun. Ben çalışacağım. Metin öğretmenim bu çabalarımı gördükçe saçlarımı okşuyor.
Aferin kara kızıma, ne güzel yapmış ödevlerini.
Kanatlanıyorum. Çok da başarılı oluyorum. İlkokul bitiyor. Öyle seviyorum ki okulu, okumayı.
Bırak şu kitabı. İlkokulu bitirdin, yeter artık. Okuma yazmayı da öğrendin. Daha fazlasına gerek yok. Okumayacaksın.
Oysa okumak, avukat olmak istiyorum ben. Hukuku savunmak, adalet sağlamak ülkeme. Günlerce ağlıyorum. Annem okumam için tartışıyor babamla durmadan. Yaz çabucak bitiyor. Okullar açılıyor. Ben özlemle okula gidişlerini izliyorum arkadaşlarımın. Aradan bir hafta geçiyor. Sevinçli haberi annem gece yatağımdan kaldırıp veriyor. Okuyacağım. Ah Metin öğretmenim. Her nasılsa öğrenmiş okula gönderilmediğimi, babamı yakalamış. Nerede görse yolunu kesmiş. Israr etmiş beni okutması için. Sonunda ikna etmiş. Ortaokula başlıyorum. Metin Aydın öğretmenim sayesinde. Metin öğretmenim, bir kere daha seni sevgiyle anıyorum. Mekanın cennet olsun.
Annem bir öğretmen. Hep çabası aydınlık bir gelecek yaratmak adına.